Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beden dersi yapacağım. Yani beden dersini bilmiyorsanız söyleyeyim. Böyle spor dersi yani. Şimdi başlayalım. Önce böyle bir şekil geldi.
Bakıyorum.
Mola gel şimdi arkadaşlar. Bu kadar çabuk gelmedi ama herkese merhaba arkadaşlar dediğim için herhalde uzun.
Evet, dinlenme zamanı, dinleniyoruz.
Ama bak.
7 5 4 3 2 1 0.
Ben o şimdi kaydırayım ekranı bir dakika. Ha, şimdi gördüm, evet. O elindeki ne, kına mı?
Tamam, başlayalım.
Evet. İyi maşallah. Niye? Kendisi mi istedi? Hayırdır?
Evet, kızlara sürünce o da istedi.
Seni minnak seni. Aynı teyzeleri gibi.
Evet.
Bu kadar da benzer mi ya çocuk teyzesine?
Evet.
Maşallah.
Hiç benzemiyor ki.
Benziyor.
Sana size teyze diyecek. Size teyze diyecek, teyze.
Tamam. Mola geldi arkadaşlar.
De kızım teyze de. Tasa koy.
Evet çocuklar. Son 6 dakika. 6 dakika sonra ders bitecek. Son 6 dakika. Aa, hiç oynamıyorsunuz, zıplamıyorsunuz ya.
Arkadaşlar hemen de nefes nefese kaldım. <laughs> Mola.
Yoruldun Asya.
Ha, ata zıpladı, güzel gördüm.
Mola verebilirsin.
Evet. Bazıları zıplıyor, bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Çalışalım haydi. Haydi. Haydi çocuklar. Şu, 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 haydi. 5 dakika bundan yapıyoruz.
Ben yapamıyorum öğretmenim. Anca ayaklarını görüyorum.
Ha, anladım. Sen de
<laughs>
bak çocuklar, bu çok güzel bir hareket bu.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakınlıkla unutmayın ve her gün de spor yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.